Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Yiğitan'layız.
Bugün
Yiğitan'la Asphalt sekiz oynayacağız. Öyle değil mi Yiğithan?
evet
Arkadaşlara merhaba de bakalım.
arkadaşlar merhaba.
Kamera bu tarafta. Aa, kamera şurada.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet, şimdi motor oyunu mu?
Motor oyunu, motor.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Tamam bakalım o zaman. Böyle bir yarış açtık. Arkadaşlar bu arada oyunumuz online. Bakalım dağları taşları aşacağız. Elemeli bir oyun. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Hep beraber.
Eğlenceli bir oyun.
Çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Evet, başlıyoruz. Kar yağıyor dışarıda.
Başlayacağız.
Motorumuz bu şekilde. Aa, herkes arabayla yarışıyor, biz motorla. Vay. Hadi bakalım.
Altıncıyız.
Şu an altıncı mıyız Yiğithan?
Bu.
Oo. <laughs> Evet.
Hmm, hmm.
Şu an altıncıyız ama hızlanıyoruz yavaş yavaş. Evet, hızlanıyoruz. Wow.
Üç, iki, bir, sıfır.
Hadi Yiğithan, hadi bakalım. Aha. Geldik, yetiştik, yetiştik. Ne oldu ki?
Elendik.
Ne oldu ki böyle?
Elendik.
Aa, <laughs> motorun tekerlerine bak. Motorun tekerleri çıktı. Ama niye elendik? Bu kadar çabuk bitti, bitmemeliydi ya. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu kadar çabuk bitmemeliydi. Tekrar açıyoruz hemen. Tekrar açalım. Yarış diyelim. Ee, ne diyor? Bir daha gösterme diyor. Zaman eleme modu. Bakalım. İleri diyelim. İleri diyelim. Yarışa başla diyelim. Bakalım saniyeli herhalde bu. Ondan dolayı mı acaba elendik? Tam da yeniyorduk. Evet. Karlı bir yaz akşamıydı. <laughs> Evet. Gidiyoruz şu anda. Saniye var mı? Bakalım sağa sola herhangi bir saniye var mı? Şuradan atlayacağız. Evet. İşte bu. İşte bu. Hemen hızlanıyoruz. İşte bu.
Kafa.
Kısa yoldan yenmemiz lazım. dört saniye kaldı. üç saniye, iki, bir.
Yanılıyoruz.
Elendik.
Elendi.
Elendik. Maalesef elendik.
Elendik.
Çok kısa bir zaman. Çok kısa bir parkur. Geçelim.
Başka bir bölüm yapalım. Bakalım nasıl olacak.
Gene motorla yarışıyoruz.
Evet. Kanalımıza abone olsunlar mı Yiğithan?
Evet.
Evet, kanalımıza abone olun arkadaşlar. Like atsınlar mı Yiğithan? Evet, like da atın.
Evet.
Motorlarla yarışıyoruz şu an arkadaşlar.
Birinciyiz.
Aha.
İkinci olduk. Birinci olduk.
Vurduk ama devrilmedi arkadaş. Şu an birinciyiz. Birinci ilerliyoruz. Evet, birinci ilerliyoruz.
Dördüncüyüz.
Hadi şunu da alalım. Bunlar nasıl geçti bizi? Şuradan nasıl geçti bunlar bizi? Şu an beşinciyiz. sekiz kişi var toplamda. Beşinciyiz arkadaşlar. Hadi yapma. Alt yola girdik. Alt yola girdik. Tamam, alt yola girdik. Tamam.
Birinciyiz.
Şu an o alt yolda birinci olduk. Nasıl oldu ben de anlamadım. Burada trafik de var. Arabalar da gelip geçiyor. Şu an diğer yolu kullandılar. Diğer yolu kullandılar. İşte bir akrobasi hareketler. Hemen şuradan gidelim. Oo, burada yakıt da varmış. Bas gaza, nitroyu aldık. Şu an hala birinciyiz değil mi Yiğithan?
Hı hı.
Yiğithan sen hiç konuşmuyorsun ya. Niye böyle yapıyorsun?
<laughs>
Aha, selektör atıyor. Şu an hala birinciyiz. Oo, hareketi gördün mü?
Evet.
Evet. Şimdi bakıyoruz, arkamızda hiç kimse yok. Hala birinci sıradayız. Evet, hala birinci sıradayız. Çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi ilerliyoruz.
Hala birinciyiz.
Hala birinciyiz. Evet.
Kısa zamanlarda.
Çok kısa bir süre içerisinde birinci olduk. Şuradaki yakıtları alalım. Şunları alalım.
İkinci, dördüncü, beşinci olmayalım.
Oo, iyi hızlandık ama iyi hızlandık değil mi? İyi tam.
İkinci, altıncı, sekizinci olmayalım.
Arkamızdakiler görükmüyor bile. Görükmüyor bile, birinci olduk.
Birinci olduk.
Bak bak bak, hareketlere bak.
Kazandık.
Hareketleri görüyor musun? Bak.
Hı.
Bizim sürücüye bak. Bizim sürücüye bak. Nasıl gidiyor? Hava atıyor. Bak bak bak. Vay be. Adam birinci oldu abi. Madalyamızı alalım. Madalyamızı takalım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde yine görüşmek üzere.
Çok az.
Kendinize iyi bakın. Çok az. Bir sonraki bölümde yine görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Yap.